11. soru boşluk doldurma sorusu. Sonsuz bir sayı dizisi. Sayı dizisi nedir? Tanım kümesi pozitif tam sayılar, negatif olamıyor. A1, A2, A3 diye başlıyor. Pozitif gerçel sayı, rasyonel, rasyonel sayılar, pozitif tam sayılar. Cevap Bursa. 12. soru alterne seri var. Oran testine göre mutlak yakınsar demiş. Bakalım. N eşittir 1'den sonsuza mutlak değerli hali n artı 1 faktöriyel bölü n üzeri n. Burada oran testi yapalım. Limit n sonsuza giderken a n artı 1 bölü a n oranının limitine bakıyoruz. Limit n sonsuza giderken n artı 2 faktöriyel n artı 1 üzeri n artı 1 olur. Bu a n artı 1. A n de ters çevirip çarparsak n üzeri n n artı 1 faktöriyel olur. Limit n sonsuza giderken n artı 2 kalır. N artı 1 faktöriyelle sadeleştirince. Tamam. Diğerinde n üzeri n n artı 1 üzeri n diye yazalım. Bir tane de şuraya n artı 1 yazalım. Limit n sonsuza giderken n artı 2 bölü n artı 1. Bunu da şöyle yazabilirim. Kuvvette n yazıyorum. 1 eksi 1 bölü n artı 1 üzeri n şeklinde yazabilirim. Bu limitimizin sonucu 1 ve şurası da e üzeri eksi 1 gelir. E üzeri eksi 1 gelir. Yani 1 bölü e. 1 bölü e 1'den küçük olduğu için 1 bölü e 1'den küçük olduğu için yakınsak olur. N eşittir 1'den sonsuza eksi 1 üzeri n artı 1 n artı 1 faktöriyel n üzeri n mutlak yakınsak olmuş olur. Yani cevap A şıkkı. Çünkü mutlak değerli haline baktık. Oran testi kullandık. Yakınsak çıktı. Mutlak yakınsak. Mutlak yakınsak olduğu için koşullu yakınsak olmaz. D'de yanlış olmuş oluyor. A'yı gösterdiğimiz için. Limit n sonsuza giderken n artı 1 faktöriyel bu limit sıfırdan farklı olduğundan yakınsar diyor. Bu da doğru değil. A'yı gösterdikten sonra zaten A'dan başladık. A'yı gösterdikten sonra bu limit sıfırdan farklı olsaydı ıraksak çıkardı zaten. Mutlak yakınsak olamayacaktı orada. Mutlak yakınsak olduğunu gösterdiğimiz için E şıkkı yanlış olur. Bunun limitini de sandviç teoreminden gösterebiliriz. 13. soruda seri var. Bu seri hangi P değerleri için yakınsak olur? Burada kök testi kullanalım.
Yukarıdaki n'i kaldırabiliriz bu sayede. Limit n sonsuza giderken n'inci dereceden kökün içinde e üzeri n 1 artı 3 e üzeri 2np. Bunun n'inci kuvveti. Limit n sonsuza giderken n'inci kuvvetle kök gider. Yukarıda e üzeri n kalır. Aşağıda ise 1 artı 3 e üzeri 2np olur. Bu limitin yakınsak, ya bu şeyin serinin yakınsak olabilmesi için küçük bir olmalı bu limitin sonucu. Bu limitin sonucu nasıl küçük bir olabilir? Yukarının derecesi büyük olursa, yani n büyük 2np olursa, 2np olursa ıraksak olur. Çünkü limiti birden büyük çıkar. Diğer durumlarda eşitlik durumunda n eşittir 2np, n eşittir 2np olursa, yani p eşittir 1 bölü 2 olursa, dereceler eşit olduğu için şu sonucuna biz L diyelim. L eşittir 1 bölü 3 olur. Dereceler eşit olduğu için katsayılar oranına bakarız. 1 bölü 3 olur. 1 bölü 3 yani yakınsak olur. P eşittir 1 bölü 2 olursa. Aşağının derecesi büyük olursa 2np daha büyük olursa n'den, yani p büyük 1 bölü 2 olursa yine yakınsak. O zaman L eşittir 0 çıkar. Aşağısının derecesi daha büyük olduğu için yakınsak olur. P 1 bölü 2 veya 1 bölü 2'den büyük olması gerekiyor. Cevabımız Bursa. 14. soru kısmi toplamlar dizisi ile elde edilebilecek bir soru. Sn diyelim. 3'ten başladığı için A3, A4 nokta nokta AN bunları oluşturmaya çalışalım. A3 kosinüs pi bölü 2 eksi kosinüs 3'ten 2 çıkartırsak kosinüs pi. A4 kosinüs pi bölü 3 4 koyarsam eksi kosinüs pi bölü 2 yapar. Bir de 5 koyalım. 5 koyarsam kosinüs pi bölü 4 eksi kosinüs pi bölü 3 gelir.
Böyle devam ettiğimiz zaman en son kosinüs pi bölü n eksi 1 eksi kosinüs pi bölü n eksi 2. Burada kosinüs pi bölü 2'ler, pi bölü 3'ler birbirini götürüyor. Pi bölü 4'ler. Şurada bir eksili terim kaldı. O zaman şurada da şu artılı terim kalır. Bu gider. Yani Sn eksi kosinüs pi artı kosinüs pi bölü n eksi 1 olur. Bunun limitine baktığımız zaman cevaba ulaşırız. Limit n sonsuza giderken eksi kosinüs pi artı kosinüs pi bölü n eksi 1. Bunun limitine bakarsak kosinüs pi eksi 1 olduğu için burası 1 olur. Burası da 0 olacağı için kosinüs 0 da 1'dir. 1 artı 1'den bunun cevabı 2 olur. 15. soru hangi k değeri için? Şurası 3 bölü k. K'nın hangi değeri için koşul yakınsak olur? Yani n eşittir 1'den sonsuza eksi 1 üzeri n, n üzeri 3 bölü k mutlak değerli hali n eşittir 1'den sonsuza n üzeri 3 bölü k. Bunun ıraksak olmasını istiyor. Çünkü mutlak yakınsak olmamalı. Koşullu yakınsak olmalı. Bu ne zaman ıraksak olur? P testinden düşünürsek P testi şunu söylüyordu. 1 bölü n üzeri P serisi ne zaman ıraksak olur? P küçük eşittir 1 iken ıraksak. O zaman bu seriyi de öyle yazarsam n eşittir 1'den sonsuza 1 bölü n üzeri eksi 3 bölü k diye yazalım. Eksi 3 bölü k, eksi 3 bölü k 1'den küçük eşit olmasını istiyoruz. Burada k negatif olması gerekir. Birazdan açıklayacağım. Her iki tarafı k ile çarpınca eksi 3 büyük eşittir k. O halde tamam, bunu bulmuş olduk. K'lar eksi 3'ten küçük veya eşit olmalıymış. Bu neden doğru? Bu neden olmalı? K neden negatif olmalı? Limit n sonsuza giderken eksi 1 üzeri n, n üzeri 3 bölü k eşittir artı eksi sonsuz olur. Eğer k pozitif olursa.
K pozitif olursa burası pozitif geldiği için burası sonsuz olur. Artı eksi sonsuz olacağı için K'nın negatif olması gerekir. O halde K küçük 0 olmalı diye böyle bir açıklama yapabiliriz. K pozitif olursa da bu artı eksi sonsuz çıktığı için n'inci terim testinden bunun limiti sıfırdan farklı çıkmasından dolayı n'inci terim testinden ıraksak olur. Koşullu yakınsak olamaz. K'ların öncelikle negatif olması gerekir. Sonra da şu P serisinden, P testinden P'lerin birden küçük eşit olması gerektiği için eksi 3 bölü K'nın 1 veya 1'den küçük gelmesi gerektiğini söyledik. K'nın da negatif olmasından dolayı K'nın eksi 3'ten küçük gelmesi gerektiğini söyledik. Buna uyan şık Adana olur. 16. soruda kuvvet serisi var. Bunun hangi x değerleri için mutlak yakınsak olduğunu soruyor. Limit n sonsuza giderken mutlak değer içinde an artı 1 bölü an oranının limitine bakarak başlıyoruz. Kuvvet serilerinde her zaman böyle yaparız. Limit n sonsuza giderken an artı 1 2x eksi 3'ün n artı 1. kuvveti 5 üzeri n artı 1 1 eksi 1 bölü n artı 1. Bu an artı 1 bölü an de ters çevirip çarpıyorum. 1 eksi 1 bölü n 2x eksi 3'ün n'inci kuvveti. Şuralar zaten 1 1 gelir. 5 üzeri n'ler sadeleşir. 5 kalır aşağıda. Yukarıda da 2x eksi 3 kalır. 2x eksi 3'ün n'inci kuvvetleri sadeleştiği için. Yakınsak olabilmesi için bunun 1'den küçük olması gerekir. 2x eksi 3 bölü 5 de o zaman 1 ile eksi 1 arasında olmalı. Eksi 5 2x eksi 3 artı 5 3 ile çarpıp 3 eklersek eksi 2 2x 8 x de eksi 1 ile 4 arasında olmalı. Cevaba bakarsak şıklarda eksi 1 ile 4 sadece Bursa. 17. soruda kuvvet serisi temsili demiş. Maclaurin serisi. Biz şununla başlayalım. 1 bölü 1 eksi x. Bu x üzeri n idi. N eşittir sıfırdan sonsuza. Bunun türevini alırsak bunun türevi ne olur? Bunu üzeri eksi 1 diye düşünürsek 1 eksi x üzeri eksi 1 diye düşünürsek eksi 1 başa geçti. Kuvveti 1 azalınca 1 eksi x üzeri 2 paydaya attık. İçinin türevinden de eksi geldiği için 1 bölü 1 eksi x'in karesi.
1 bölü 1 eksi x'in karesi. Buranın da türevini alırsak, türev alınca indis bir fazla bir büyük yerden başlar. Bunun türevini alırsam n başa geçti. X'in kuvvetini biraz azalttık. Küp dediği için bir defa daha türev alıyorum. Şu an 1 eksi x'in eksi ikinci kuvveti var. Eksi 2 başa geçti. Kuvvet biraz azalınca eksi 3 aşağıya 3 olarak attık. Tekrar için türevinden eksi geldiği için 2 bölü 1 eksi x'in kübü. Burada yine türev alırsak 2 bölü 1 eksi x'in kübü. Sağ tarafta seride türev alırsak n'i 2'den başlattım. N burada var. Üssü tekrar başa attım. Üssünü biraz azalttım. N eksi 2 oldu. O halde 1 bölü 1 eksi x'in kübü n eşittir 2'den sonsuza n çarpı n eksi 1 x üzeri n eksi 2. 2'yi de buraya alabiliriz. Bir bakalım şıklarda var mı? N çarpı n eksi 1 bölü 2 x üzeri n eksi 2. Cevabımız Bursa. 18. soru. Fx fonksiyonun a civarında 5. mertebeden Taylor polinomu ise Taylor polinomu, Taylor seri açılımını bir hatırlayalım. N eşittir 0'dan sonsuza f'in n'inci dereceden türevinin a'daki değeri x eksi a'nın n'inci kuvveti bölü n faktöriyel. 5. dereceden dediği için n eşittir 0, 1, 2, 3 ve 4 alarak ilerliyoruz. Ve pardon 1 de 5. T5 polinomu için 5. dereceden polinom için ilk 6 tane terimi alıyoruz. 0, 1, 2, 3, 4, 5 için bu terimleri alıyoruz. O zaman 3. türev deyince n eşittir 3 için n eşittir 3 için f'in 3. türevinin a'daki değeri x eksi a'nın kübü bölü 3 faktöriyel. N eşittir 3 için. Yani x eksi a'nın kübünün katsayısı şu. Bununla ilişkili olmalı. Eksi pi bölü 3 x eksi a'nın kübü. Bunlar eşit olmalı. F'in 3. türevinin a'daki değeri çarpı x eksi 3'ün x eksi a'nın kübü bölü 3 faktöriyel yani 6. O halde f'in 3. türevinin a'daki değeri 6'yı diğer tarafa atarsak eksi 2 pi, düzeltiyorum. Şurası eksi pi bölü 3 değil, eksi pi bölü 2 imiş. O zaman burası 6 çarpı eksi pi bölü 2 yani eksi 3 pi olur.
19 x çarpı e üzeri eksi x'in Maclaurin seri açılımı. E üzeri x'in Maclaurin serisinden faydalanalım. N eşittir 0'dan sonsuza x üzeri n bölü n faktöriyel. E üzeri eksi 2x ise n eşittir 0'dan sonsuza x yerine eksi 2x koyarsak bu olur. Bunu da düzenlersem n eşittir 0'dan sonsuza eksi 1 üzeri n 2 üzeri n ve x üzeri n diye yazabilirim. Aşağıda da n faktöriyel. Bunu bir de x ile çarparsam x e üzeri eksi 2x n eşittir 0'dan sonsuza eksi 1 üzeri n 2 üzeri n x üzeri n artı 1 bölü n faktöriyel olur. Hangi şıkta var diye bakarsak Denizli'ye benziyor. Eksi 1 üzeri n, 2 üzeri n, x üzeri n artı 1 n faktöriyel cevabımız Denizli. 20. soruda da bunun limitini sormuş. Limit n sonsuza giderken n'inci dereceden kökün içinde 10n 2 üzeri n bölü n faktöriyel. Şimdi şurada bir hatırlatma yapalım. Limit n sonsuza giderken x üzeri n bölü n faktöriyel eşittir 0'dır. Her x eleman r için. Ve limit n sonsuza giderken n'inci dereceden kökün içinde n limiti de 1'dir. Biz de burada bunları kullanacağız. Limit n sonsuza giderken 10 üzeri 1 bölü n diye yazabilirim. Şunu n'inci dereceden kökün içinde 10, n'inci dereceden kökün içinde n diye ayırabilirim. 2 üzeri n bölü n faktöriyel. Şurası 10 üzeri 1 bölü sonsuz. 10 üzeri 0 yani 1 yapar. N'inci dereceden kökün içinde n, burası da 1 yapar. Burası da x yerine 2 gelmiş. X üzeri n bölü n faktöriyel. Burası da 0 olduğu için bu limitimizin sonucu 0 olur. Cevap Bursa.